Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlere ülkemizde özellikle belli bir yaş grubunun oldukça sevdiği, saydığı bir tabanca göstermek istiyorum. Yüzüklü Belçika, yuvarlak Belçika diye de tabir edilen F N bin dokuz yüz yirmi iki modeli. Şöyle öncelikle tabancayı sizlere her açıdan göstermeye çalışayım. Bu tabanca Osmanlı zamanından beri sipariş edilen, Cumhuriyetimizin ilk yıllarında sipariş edilen ve oldukça sevilen bir tabanca arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. T C ordusu subaylarına mahsustur yazıyor üzerinde. Bu emekli bir korgeneral paşamızın, e, tabancası. Benim elime böylelikle geçmiş oldu. Kendimi de bu konuda oldukça şanslı hissediyorum. Bir paşa tabancasını tutuyorum elimde arkadaşlar. Şimdi bu bin dokuz yüz yirmi iki yılında piyasaya çıkmış. Tabi tasarımı daha önceden yapılmış. Ancak üzerinde oldukça yeni, e, iyileştirmeler yapılan bir tabanca. Bunun daha önce size kısa Belçikasını, F N bin dokuz yüz on modelini göstermiştim. Hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan silah olarak kabul edilir. Avusturya Macaristan veliahtını vuran tabancaydı. Bu da onun bir üst modeli. Ee, daha uzun namlu boyu. Zaten ülkemizde de uzun Belçika falan diye de tabir edilir. Bunlar ilk ülkemize girdiği zaman üzerinde Osmanlıca olarak Türk ordusu zabitanına mahsustur diye bir yazı ibaresi vardı. Onlardan da rastlayabilirsiniz. Daha sonradan T C Altay, işte T C ordusuna mahsustur. Ee, Türk ordusu subaylarına mahsustur, yani bu yazıyla, e, piyasada olanlar var. yetmişli seksenli yıllarda da ordumuzun subaylarına dağıtılmış bir tabanca. Oldukça emniyetli. Şöyle biraz bakalım. Sesini de dinlemiş olun. Ee, emniyetli bir tabanca. Şimdi normalde bunun kabzesi de bu şekilde değil. Bunda çok daha ince bir kabze var. Ele oturması o kadar da, e, bana göre iyi değil. Bu kabzeyle çok daha iyi olmuş arkadaşlar. Biraz daha ergonomik ve, e, görsel olarak da hoş olmuş diyebilirim. Üstündeki işlemeler güzel. Aynı zamanda altında da şöyle bir, e, magwell dediğimiz bugün nalça yapılmış. Şöyle Avrupa tipi şarjörü var.
Şimdi bu tabancanın özelliği şarjörü yokken arkadaşlar düşürmez. F N silahlarının e, alameti farikalarından biridir. Aynı zamanda John Moses Browning'in de e, yine geliştirmiş olduğu kabze emniyeti bu tabancada yine mevcut. Halk arasında körüklü falan derler buna. bin dokuz yüz on bir platformu tabancalarda da mutlaka e, genel olarak bu emniyet sistemi var. E, yine mandal emniyet sistemi arkadaşlar. E, bizim on dörtlü diye tabir ettiğimiz silahlarda da bu daha sonra uygulanmış. on dörtlülerde de biliyorsunuz e, şarjör emniyeti var. E, İnternetten zamanda araştırdığım bir şeye göre mesela bu şarjör emniyetini e, Fransızlar istemiş arkadaşlar e, bu firmadan. E, törenlerde şeylerde falan e, olsun e, şarjörsüz bellerine taşıp törenlere çıkıyorlar. Orada da e, herhalde bir suikast vesaire bir şey olmasın diye de yapılmış olabilir arkadaşlar. Şimdi tabancamızı bir de e, söküp takılmasına bakalım hemen şöyle hızlıca. E, öncelikle şarjörü çıkartıyoruz. Altın kural, bu silah şarjörsüz e, sökülmez arkadaşlar. Daha sonra yüzüğü şuradan şu tırnağı geriye doğru çekip şurada şimdi tam kırk beş derece geldiği zaman söküldü. Ben şimdi bunun üstüne basmadım ama normalde siz buna basmazsanız bu tırnak buradan fırlayıp kaybolabilir arkadaşlar. Şu şöyle bir parçadır. Ekseriyetle de kaybolur. Buna dikkat edelim lütfen. Ben de şöyle düşürmeden takayım. Şimdi bu parçayı da kaybetmemek için şu şekilde koyuyorum. Daha sonra sürgüyü geriye çektik. Namluyu karşıya doğru çeviriyoruz ve geliyor. Bu arada silahın iğnesini de kaybetmemek lazım. Şöyle iğneyi de hemen göstereyim. İğne ve yayı da bu şekilde. Dünyanın ilk iğne ateşlemeli silahlarından biri arkadaşlar. Belki de ilkidir. Şimdi namluyu söktüğüm zaman şu şekilde böyle tırnaklarını, kilitlerini öne alaraktan namluyu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu kilitler tabancanın altında şu kısma oturuyor. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde namluyu kilitlemiş oluyoruz. İşte bu da zaten tasarımı da yine Colt, aa, Browning, John Moses Browning amcamıza ait. Şimdi bunu böyle çektik ama takarken bu şekilde takıyoruz. Daha sonra şurada çevirdik. Bunu buradan geldik.
Şimdi daha önceden karşıya doğru çevirmiştik. Şimdi kendimize doğru çeviriyoruz. Buraya geldik. Buradan da kilitledik arkadaşlar. Şimdi bunu yine söktüğümüz gibi şöyle köşesine denk gelecek şekilde tık yerine oturdu. Evet. Şarjörsüz tetik düşmüyor. Şöyle. Tabanca aynı zamanda şarjörsüzken çok böyle geriye de gelmiyor arkadaşlar. Bakın. Şarjörlü tam yerine oturuyor. Çok küçük bir gezi. Küçük bir arpacığı var. Zamanında tabii bu silahlar nişan vurması için yapılmamış. Bu silah çok da iyi nişan vurmaz açıkçası. Çünkü buradan arpacık biraz oynuyor sağa sola. <clears throat> Bunlar cepten ateşlemek için, böyle yakın muharebe silahı kaldırdığın gibi ateşlemek için yapılan silahlar. O dönemde muharebeler zaten tüfeklerle gerçekleştirildiği için e, sevgili dostlar, tabanca çok da böyle bir savaş e, aracı değil. Tabi horozsuz oluşu da cebin içerisinde vesaire bir şey takılmamasını sağlıyor. O açıdan da güzel. Daha önce bunun kısası vardı yedi artı bir. Bu sekiz artı bir olan Belçika arkadaşlar. Bunu da böylece göstermiş olduk. Kısa dokuz modeli de var. Bu yedi altmış beş. Şimdi birazdan atış yapacağız. Atışını da bir beraberce görelim. Arkadaşlar tabancanın ağırlığını ölçmeyi unutmuşum. Şimdi şöyle bir de şarjörlü olarak ağırlığına bakalım. altı yüz elli gram şarjörlü ağırlığı. Gerçekten çok hafif. altı yüz dokuz gram da şarjörsüz ağırlığı. Bir de tetik ağırlığına bakalım beraberce. Şarjörsüz tetik düşürmediği için şarjörünü takıyorum. Ah, yanlış yaptım. bir kilo yüz altmış dokuz gram. Tekrar ölçelim. sekiz yüz yetmiş sekiz gram. Bunu biraz hızlı çektim sanırım. bir kilo yüz altmış beş gram.
bir kilo yüz doksan altı gram. Gördüğünüz gibi çok hafif bir tetiği var bu tabancanın. Normalde bunların bazı modellerinin tetikleri de çok sert. Ancak bunu, e, bu, bu tabancaya mahsus da olabilir. Bu model üretilen seriye de bağlı olabilir. Arkadaşlar modeline, üretim yılına göre de değişkenlik gösterebilir. Evet, şimdi atışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi F N bin dokuz yüz yirmi iki yüzüklü Belçikamızla poligonumuza geçtik. Sıfır hedef kağıdımı taktım. Mühimmatımız Özkursan yedi altmış beş. yedi altmış beş çarpı on yedi kovan boyu. Ülkemizde biliyorsunuz makine kimya üretiyordu sadece ve yetişemiyordu. Yani bir ara koskoca poligon işletiyoruz. Bize ayda iki yüz mermi, dört yüz mermi falan veriyorlardı yani. Özel sektöründe bu konuda gelişmesi iyi oldu. Darısı yeni yeni kalibrelerin başına. Evet. Şimdi sekiz tane mermimizi taktık. Hatta bu, evet, dokuz tane taktım. Evet. Mühimmatımızı yükledik. Nişan vurmaz dedim ama utandırdı yani arkadaşlar gerçekten ilk mermide. Güzel oldu. Devam edelim. Evet, gerçekten çok rahat bir atışı var. Şöyle beş metreden yaptığı grupmanda bu. Da bir ara merminin birini hızlı kaçırdım. Muhtemelen şudur. Atışı keyifli. Seviyorum bu tabancayı. Şöyle tekrardan şarjörümü doldurayım. Sürgü mermi bittiği zaman geride kalmıyor. Bu tabancanın özelliği arkadaşlar. Bu tabancada geri kalmaz. Sanırım patlatamadı.
Evet, bu, bu sefer biraz daha hızlı attım. Grupman yine güzel, fena değil. Şimdi turuncunun dışında bir tane var. Şarjörümü tekrardan doldurayım. Bu arada bu silahların şarjörleri yerli olarak da üretilmiş arkadaşlar. Uygun da fiyatlı piyasada bulunabiliyor. Elim biraz büyük olduğu için şu kabze emniyetine basmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Biraz ondan şey oluyor. Ancak on metrede grupmanı fena değil. Yani bu yaşta bir tabancaya göre gayet iyi sayılabilecek bir performansı var. Biraz daha devam edelim. yedi altmış beşte insanı yormayan bir çap. Aslında keşke günümüzde de böyle on sekiz artı bir, on dokuz artı bir, yedi altmış beş tabancalarda üretilse diyorum. Şöyle on metreye gönderdim tekrardan. Evet. İlk attıklarımda biraz özenmiştim. Siyah noktanın içinden üç tane geçirmiş. Tabi biraz hızlı attığım için turuncu dairenin dışında bir, iki, üç tane de kaçağımız var. Yani güzel, keyifli bir tabanca. Hoş. Şöyle birazını bırakayım. Birazını da şöyle seri atalım.
Leblebi çekirdek gibi gidiyor arkadaşlar ya. Tabii arpacığı görmek biraz zor olsa da yani şöyle kaldırdığınız zaman rahatlıkla atışı yapabileceğiniz bir tabanca. Bunu alıştıktan sonra çok çok daha iyi atışlar yapılabilir. İşte attık. Son grupmanda burada bir tane daha siyah noktanın içinden geçmiş. Gayet rahat, hoş, belde taşıması özellikle çok rahat bir silah diyebilirim. Yani şöyle aldığınızda hemen hemen üzerinizde hiç yok gibi. Biraz da şöyle yana kaydırdığımda özellikle. Yani üstünüzde taşırken kesinlikle unutacağınız bir tabanca diyebilirim arkadaşlar. Tabi klasik görüntüsü artık antika olan yaşı sebebiyle biraz da kullanması tercih meselesi. Ancak güzel çalışan bir modeline denk geldiğiniz zaman sizi üzmeyecek bir tabanca diyebilirim arkadaşlar. Evet, F N bin dokuz yüz yirmi iki yüzüklü Browning yuvarlak Belçika'da bu şekildeydi. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar şarjörü size devrediyorum. Yorumlarda lütfen özellikle sizleri bekliyorum. Görüşmek üzere, güvende kalın.